İlker Bey, öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Nasıl geçiyor fuarımız? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Her şey yolunda, çok güzel gidiyor. Bugün ikinci gündeyiz. Biz ilk defa katılıyoruz bu sene fuara. Bizim için değişik bir ortam, değişik bir sektör. Ama çok mutluyuz. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek diye umuyoruz. Biz de bu sektöre adım atma gayretindeyiz. Ne katkıda bulunabiliriz onu istişare ediyoruz diğer katılımcılarla. Bu şekilde.
Peki Nur Yapı'dan biraz bahsetsek.
Nur Yapı 1988 kuruluşu. Ben ikinci nesilim. Nur Yapı hem inşaat, taahhüt, inşaat, yapı malzemeleri diye farklı alanlarda aslında inşaatın çeşitli alanlarında faaliyet gösteriyoruz. Enerji de bizim için bu sektörde yeni bir atılım olması için geldik. Dediğim gibi, az önce de söylediğim gibi burada biz ne katkıda bulunabiliriz? Buradaki sektörün içerisindeki firmalara nasıl faydalı olabiliriz? Onu tartışıyoruz. Bir araya geliyoruz sektör temsilcileriyle.
Peki hedefleriniz neler?
Hedefimiz dediğim gibi işbirlikleri, enerji sektöründeki firmalarla işbirlikleri, onlara bulunabileceğimiz katkıları biz sunuyoruz burada. Kendilerine anlatıyoruz. İnşallah sözleşmeler, anlaşmalar yapmayı, işbirlikleri yapmayı umuyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Her şey çok güzel. Teşekkür ediyoruz fuar düzenleyen herkese, sizlere. Her şey yolunda. İnşallah daha iyi olacak. Her şey daha güzel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.